Gerçekten yurt dışına giden birçok arkadaşımızın da dikkatle takip ettiği, dünya şehircilik anlamında da çok önemli bir iz olan, hatta bunu unutmayın arkadaşlar, 19 tane bilimsel çalışma yapılmış, doktora tezi ve master tezi yapılmış. Bir çalışma olan, tabii CHP'nin ruh ikliminde var olan şey hiçbir zaman için yapmak değildir, yıkmaktır. Hiçbir zaman için yapmak olmamıştır. Yıkmak olmuştur. Yıkmak olmuştur. Şimdi Cumhuriyeti millet kurdu, millet. Şimdi Allah aşkına siyasi önyargılarınızdan bir kenara durun. Ben size vicdanınızın onaylayacağı, az önce Tarık Bey konuşurken böyle şöyle yandan göz hatlarına baktım. Aslında Tarık Bey şunu söylüyor. Ya bu yeşilleri niye yok ediyoruz biz diyor. Ama gözü kör olsun, siyaset bir şey söylemem lazım diyor. Onu gördüm. Ya Allah aşkına. Allah aşkına. Zaten söylediği rakamların hepsi yanlıştı da. Şimdi İstanbul'da çok önemli bir şehircilik vizyonu olarak hayata geçmiş. Otobanların kenarında, o otobanlarda giderken insanı çok farklı bir iklime taşıyan müthiş bir projeydi. Bakın dünyada nereye giderseniz önemli kentlerde bunları görürsünüz. Şimdi sözüm ona arkadaşlar çok yeşilci geçinirler. Bakın şu anda duvar bahçe ya da dikey bahçe ne derseniz deyin. Dünyada birçok şehircilik anlamında mesafe kat edilecek bir konu. Singapur, Almanya, Paris. Hatta 2 yıl önce Paris Belediye Başkanı geldiğinde hedefinin 1 milyon metrekare duvar bahçe yapmak olduğunu söylüyor. Şimdi İstanbul'da 56 bin metrekare İstanbul'da 55 bin metrekare duvar bahçe yapılmış. Bakın buraya iyi bakın arkadaşlar. İstanbul'da 55 bin metrekare duvar bahçe yapılmış. Bu 55 bin metrekare duvar bahçenin 36 bin metrekaresi yeşil, doğal bahçe. Ot, börtü böceğin geldiği, bize oksijen veren, karbon salınımını engelleyen, gürültü bariyeri olan, gerçekten insanı baktığında mutluluk hissi veren bitki, bitki, bildiğiniz bitki ya. Yapılmış. Ve bunun yapımı için ortalama metrekaresi zamanla değişkenlik göstermiş, 600 lirayla 800 küsür arasında yapılmış. Şöyle bir baktığında az önce söylenen maliyetlerin yarısı bile değil. İki, toplam bu 56-55 bin metrekare o dikey bahçenin bakım maliyeti aylık 720 bin lira. Metrekaresi kaç para? 13 lira. 13 lira. Fakat şimdi öyle bir, hani derler ya, rahmetli babam derdi, oğlum yalancı iki defa konuştur. Şimdi az önce arkadaşımız hazırlık yapmış. Nasıl AK Parti bunu gündeme getirir diye. Fakat İBB'nin sitesinden silmeyi unutmuşlar. Evet, İBB'nin sitesinden silmeyi unutmuşlar. Şimdi 7 Ekim İBB'nin daire başkanı açıklama yapıyor. Park Bahçeler Daire Başkanı. Diyor ki Fikirtepe'deki bu 2000 metrenin bizim bütçemize maliyeti 150 bin lira. Bütün projeyi kaldırdığımızda bütçemize 2 milyon artı gelecek diyor. Kim söylüyor, ben söylemiyorum. Büyükşehir'in sitesinde İBB Daire Başkanı söylüyor. 2000 liranın, 2000 metrenin maliyeti 150 bin lira. Bütün sistem ortadan kalktığında bütçemize 2 milyon getiri olacak diyor. Şimdi birileri kafaya koymuş ya o yeşilleri kaldıracak.
Hemen bir telefon çalıyor galiba ki. Daire başkanına ne yaptın sen? Biz İstanbul halkını kandıracaktık. Fazla maliyetli diyecektik. Niye böyle dedin? Diyorlar ki nasıl oluyorsa aradan 4 gün geçiyor. Aynı daire başkanı şu açıklamayı yapıyor. Aynı daire başkanı şu açıklamayı yapıyor. Efendim bu işin toplam maliyeti 12 milyon. Bize de diyor 2000 metrenin maliyeti 450 bin lira. Bunu yapan da aynı daire başkanı. İBB sitesinde var. Bunu yapan da aynı daire başkanı. Çünkü kafaya koymuşlar bunu kaldırmayı. Peki bir belediye başkanı olarak ya da bir insan olarak şöyle sordum kendime. Yahu bir insan bu duvarlardaki yeşilde ne ister ya? Niye kaldırır? He. Ne biliyor musunuz? Bak çok güzel söyledin. İsraf mı? Sadece yılbaşı gecesi 3 dakikalığına attığınız havai fişekler için ödediğiniz paraya bakın. Buşon parası diye ödediğiniz 3200 liraya bakın. Bir yemek için ödediğiniz 6500 liraya bakın. Ona bakın. Şimdi bir belediye başkanı, arkadaş bu kadar küresel ısınmanın konuşulduğu, iklim değişikliğinin konuşulduğu, hele hele ben diyorum ya İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin temel sorunu problem körlüğü. Ne demek? Vizyonsuzluk, ufuksuzluk, yönetim kuraklığı. Dünya şehircilikte Kadem Bey neyi tartışıyor? Yeşil çatıyı tartışıyor değil mi? Yeşil duvarları, ya çatıyı çimlendirmek için dünya uğraşıyor. Duvarları çimlendirmek için uğraşıyor. Dünya sera gazı salınımı dolayısıyla bir felakete doğru gidiyor. Bir taraftan yeşil, bir taraftan ot. Bunu yapmak istiyor. Biz mevcudu yıkmaya kalkıyoruz. Ve mevcudu yıkarken bizler her birimiz bunun bize ne getirip ne götüreceğini düşünmeden bir, bakın değişik bilimsel makaleler okudum. Bunun ne getirip ne götürdüğüyle ilgili. Sonra anladım ki bu işin gerçekten başka bir psikolojik motivasyonu var. Düşündüm. Bu belediye başkanı niye bunları kaldırmak ister diye.
Ha, dedim ki bir, buradan geçerken şöyle düşündü. Ben intikam almalıyım. AK Parti'nin izini temsil ediyor. İntikam hırsıyla bunları yok etmeliyim. Birinci bunu düşünmüş olabilir. İkincisi ne? Yoldan geçerken ya ben bundan daha iyisini yapamam. Daha ileriye de götüremem. Hiç olmazsa ortadan kaldırayım diye düşünmüş olabilir. Özgüvensizlik. Bir üçüncüsü ne? Ya yoldan geçerken otlar selam vermemiştir, belki ondandır. Alkışlamamışlardır, belki ondandır. Başka izahını bulamıyorum. Ve şimdi eğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi ayda 720 bin lirayı ödeyemeyecek duruma düştüyse, bu belediyeyi ayda 720 bin lirayı ödeyemeyecek hale getirdiyseniz size bir tane tavsiyem var. Tez zamanda ceketinizi alın ve bu belediyeyi terk edin. Çünkü siz bu şehri yönetemezsiniz. Çünkü siz bu şehrin hayrına bir iş yapamazsınız. Efendim israfmış. Ben size israf tanımını yapayım. Başkanınızın kendi kariyer planı için İstanbul'un değişik yerlerinde kurduğu iletişim ofislerine verdiği paranın miktarı kaç? 720 bin. Bir gün bu da çıkar ortaya, merak etmeyin.